Bu gün 50 min olacağıq inşallah. 49948-dəyik. İnşallah sizinlə bərabər qazacağıq. Dostlar, mən bu oyuna düz 5 ildir başlamışam. Deyəcəksiz çox səyifsən, belə bir şey. E, Telefon çox vaxt atamda olurdi hə. Ona görə qasa bilmirəm. İndi-indi e, biraz qasmağa başlamışam. Ona görə indi 50 min olaraq İnşallah istiyorum Byron'la birinci olan. Taşı. Siz sıkılmayasınız diye de siz ancak fightlar göstereceğim. Mesela indi. Ay da yoklar. Ay ya. Finks karakteri mən ne vaxtda oynamadım, heç bilmirdim də. Ama sonradan gördüm ki, Finks karakteri geçer karakteri. Ona göre indi de onu kasmaya başlamış. <laughs> yok, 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 yolma, yok. Ölme yok. Ölme, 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 yok. Ay, Afrika değil. Afrika değil ama öyle değil. Yok. Ama ikinci. İkinci, ikinci, ikinci siz benim bayram olan kupamı e, aldırmayın. Kupam da bu kadar. Ya Allah. İnşallah galiba al ayrılarak. Bayramın level azı içeri yükseldim. 快呀快呀快呀快呀快！啊来来来来，哟！快些快些快些，尔多尔多。 Ay daha çok sayıp oynadım. Ölme. Yok yok ne olur ölme, ölme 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 Kaç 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 kaç. Sen onu bir kaç. Ha dostlar bir de çift yazın biz çeşebilir. Bana siz aldırış edemeyin. Oy da. Ara ah, kaçırsan gel. Tamam veririm. Oh. Şimdi onu da diğer verir ama biraz az verir daha. Hayna. 20 dolarları bunu da tutamıyoruz. Gel üçüncü ol. Gel onda bir üçüncü olamıyor dostlar. Kayda başlamamışlar ne ikinci üçüncü olur. Hayda basam benim. Of, 71 oldu. Çok bir sıkıştık ya Bir çitinliğe ben yükselmeyeyim Böyle kalıp buradayız Zayıf kompo geldi Öldü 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 Oyy öldürdüm <gülüyor> <gülüyor> Dostlar onu bildirelim Onları çizeyim ben hemen Dört bin canım var. Şey. Şey, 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 şey. şey, şey, şey. su üstümüze yok. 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 Ben ne dedim? Kıyanda ya.

Haydi 50 minə, 50 minə, 50 minə, 50 minə, 50 minə, 50 minə. Şəhər yəni ki, bir çoxunuz bilirsiniz də, əvvəl 50 min idi qupa yolu. Sonradan yüksəltdilər. Əli müəllimin qəşəyi idi, demişdilər ki, indisə bəlkə qıtarmışdı. Dostlar, bir də ki, videoya like atıb abunə olmağı unutmayın. Yəni bu qədər əziyyət çəkib 5 il əziyyətim var da, yəni bu hesabda.

Koşa. Skik bizim takım koşu oynuyor. Skik ne? Ama desem ben pis Hira Geldim yine. Hoppa. Bir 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 ama hala var. Nerede de var. Sesin gitti. Akırıncı oyun uşaklar. Akırıncı oyun. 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 Hayda. Beş yıldır bu sesi gözlüyorum. Uşaklar elli olanı size göstereceğim size. Nece? Beş yıldır yazıyorum. Uşaklar bir de ki. Hesabı alıp Ya, qətiyyən. Zaten süperseniz seyir Elə bir hesabı görsə, birbaşa banlayır. Ona görə də hesab almamışam. Nə də heç vaxa hesab satmamışam. Sadəcə özümçünə oynayıram və 50.000 qastım. Birdən belə. Birdən belə olmadı əslində. 5 il əzətim var. Uh, axırıncı oyun. On çox bir sıxışdırıldıq. Yox. Çok pis, çok pis, çok pis, çok pis. Sıkıştırıldı, yok. 4 ah. takımın üçü birden biz bize diye. Yok, skik. Ama bizim skik keşi oynardı bir ara, de geldi o. Yok. Aa, ultini. Ayda bir ara kırıkını görseydiniz, kaydadımdan çıktı. Ayda. Full 2'den 13'ünü öldürdüm. Burası başım Birinci olsa ama birinci olamıyor diye. Akhırıncı oyun değil diye ses. Ay da ben ne iniyebilirdim ama akhırıncı oyun değilmiş. E da ya da Ayda 5 latka qaldı. Gəzsə bu neçəsini alım? Səsini aldım. Yataq qaldı. Allah. Hə, <ylesi> <ylesi> dostlar. 49.999.909. 49 Aqrıncı oyun. Ah, <ylesi> oh, çox həyecanlıyam uşaqlar. Əvvəldən bəri mənim arzum 50.000 olmaq idi. Ürəyim birə kimi sizni zadırdım. Ürəyimi saxlama oğlum var. Amma bu səfər oyunu tam elə bir kəsmədən eləməyə çalışacağam. <Sessizlik> Əzizətim gədir burada. Yo. Çiklat var yüzdə. Ay yenə də dədirəm yəni uşaqlar. Bəzən biz deyəcəksiniz ki Sen ee, oynayabilirsen, zayıf sanırım, İnşallah bilirsiniz ki, bilmişsiniz aslında. Ama öyle şeyler aldır, hiç Yalan Yalanla yazmakla değil yani. Oydu. Kaç, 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 kaç. Pem, kaç, pem, kaç. Bu ne bu Öldüm, öldüm, öldüm. Allah'ım. At, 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 or, Bendi. değil. Neyim sen? İnanırsız böyle ses bir derme diyor. Yani. Öldü. Ay da ya. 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 Doğlaç kalem. Ay. Ama ne geldi. geldin? Şu akla. Çalke. kupa. Elimi. Yes. Yes. Oh gelmedin ya. Uydu sakla. <laughs> Efsane bir star drop. Uşaklar 11'deyim. 1'de 11. Sonra da şey hedef. 53 .000. inşallah 53 min de kutlayarak. Kutlayamam. Türkçe'den şarkı böyle bir. Her neyse. Uşaklar. Yok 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 yok. Eledim bunu. Yes yes yes. Bir yandan yok bir yandan yes. Adam ailemi karıştırıyorum. Ha tamam, uşaklar. Bir de e, ya, Siz bunu Süper cidde marge mi? Ha. E, hesabı oluşturma tarihi 2020. Nin. Bu da istatistiklerimi görebilirsiniz. 50.000 bir kupa. Tabi işte koltum yayınlarım. Sadece koltum yüksek olduğuna göre min kupaydı ona göre kazanmadım. Hesap budur uşaqlar. Necədir? Rəylərdə yazın. Və əsas böyük. Bum. Allah mən hə aldım. Oy! Bu yeni dünya çox gözəl görsəndir uşaqlar. Sizin yerinizə. Burnumdan. Şey gel bakım canım bu şeydi istediğimden de. Ne o değil. Anladık kazı. Ben sonra iki, iki, buçuk saniye yavaşlatır. İsten diğer düşmanlara alın sarı verir. Şalans eşitlendi var. Bunları sıfat ediyoruz. Ne şalvar? Gelen C'ye gider. Gel, videoya gider. Sağ olun.